Yani bilet fiyatları almış başını gitmiş. Hani eskiden bir avantajdı gerçekten uçaklar. Şimdi ise hani artık ciddi anlamda lüks ötesi bir lüks olmuş uçaklar. Hiçbir bilet bulamıyoruz, bilet alamıyoruz. Alabilmek için de aylar aylar öncesinde takip etmek zorunda kalıyoruz. Takip et, takip ettiğimiz biletler dahi sıkıntılı. Onlar dahi uçuk fiyatlarda gerçekten. Ve otobüslerle gitmek zorunda kalıyoruz. Otobüsler de ciddi anlamda sıkıntılı. Çoluk çocuk uzun, çok çok uzun saatlerde yol alıyoruz. Sıkıntılı. Yani çok sıkıntılı. Aslında Türkiye'nin hiçbir yerinde yaşamaması lazım. Türkiye zengin bir ülke aslında. Her konuda zengin bir ülke ve kendi vatandaşı için ciddi anlamda Türkiye'nin gerçekten ekonomik konuda Türkiye'nin kendi halkına yardımcı olması lazım. Ama Türkiye kendi halkına yardımcı olmuyor ve özellikle bu tür şehirlerde hani çok sorumsuzluk var. Hani uçaklar bu kadar lüks olmamalı gerçekten. Millet asgari ücretle bu uçak biletini nasıl alsın? Bir aile ziyareti nasıl yapabilsin? Hadi aile ziyaretini geçtim. Onu geçtim. Bir hastalık olduğunda, taziye olduğunda nasıl gidebilsin?
Uçak bileti var mı? En erken ne zaman?
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk, sağ olun.
En erken bakayım beyefendi. Uçak bileti ayın onuna var efendim.
Daha erken yok mu?
on iki on üç gün sonra. Daha erken yer yok uçaklarda.
Peki fiyatlar nasıl şu an?
Fiyatı dört binden başlıyor efendim. dört bin yüz elliden başlıyor.
dört bin lira. Değil mi ya?
Yani yıllardır bu sıkıntıyı yaşıyoruz biz. yirmi gün sonrasını ancak uçak bulabiliyoruz. Hiçbir şekilde tur düzenleyemiyoruz. Buraya gelmek isteyenleri ağırlayamıyoruz. Gelip de yani düşünün, gelmek istiyorsunuz, otobüs bileti bile bulamıyoruz. İki gün sonrasında otobüs bileti bulunabiliyor. Uçak bileti yirmi güne kadar bulunmuyor zaten hiçbir şekilde. Çevre illerde bile yok. Yani hiçbir şekilde tur düzenleyemiyoruz biz. İnanın Van Doğu Anadolu bölgesi olarak potansiyeli turizm açısından çok yüksek bir şehir aslında. Düşünürsek bütün çevre illerde e, Olsun, İran seksen milyon nüfuslu olsun, yanı başındayız. Yani gölümüz bir deniz aslında. Potansiyelimiz çok çok yüksek. Yazın Türkiye'nin en serin havasına Van sahip. Gelmek isteyen çok vatandaş var. Ama kimseyi ağırlayamıyoruz. Uçak seferlerinden dolayı uçuş yok. Yani başımıza seksen milyonluk bir ülke var. Irak pazarı var. Destinasyonumuz çok güzel ama değerlendiremiyoruz. Hiçbir şekilde altyapımız yok.
iki bin on dokuz yılında ilimize metropollerden yirmi dört uçak gelirken günlük, şimdi haftanın bazı günleri on, haftanın bazı günleri de on bir uçağımız var. Yaklaşık iki milyon nüfusu olan bir kentte yaşıyoruz. İran'da ciddi anlamda misafirlerimiz geliyor, Irak'tan geliyor. Bu bağlamda dediğim gibi uçaklarla ilgili çok ciddi anlamda sıkıntı çekiyoruz. Van gidişli ve Van dönüşlü uçaklarda yaklaşık bir ay kırk güne kadar uçaklarda yer yok. E, münferit tek tük yer düşse de beş bin lira e, civarında bilet fiyatları. E, komşu illere baktığımızda Erzurum'a, e, Diyarbakır'a, e, Elazığ'a, e, Kars'a baktığımızda günübirlik uçuşlarda yer olduğunu ve e, fiyatların çok daha makul, neredeyse Van'ın fiyatlarının üçte biri ya da e, yarısı, yarısı oranında e, dediğim gibi komşu illerden e, insanlar uçaklarda yer buluyor. Haliyle biz iki bin yirmiden sonra, pandemiden sonra, hayat normale döndükten sonra sektör olarak uçak krizi hasabıyla iş yapamaz olduk. Kesinlikle bu taraflara artık kültür turları ya da yerli yabancı turistleri getiremiyoruz. Bu sadece bizim işimizi, turizmcilerin işini bozmadı uçakların az olması. Bütün insanların, iş dünyasının da işini bozdu. İş adamları gidip gelemiyor. Hastalar gidip gelemiyor. Ondan sonracıma taziyesi, düğünü olan insanlar gidip gelemiyor. Ben bu üç dört yıl içerisinde taziyesi olan ya da düğünü olan metropollerden buraya gelmek isteyen yakın çevremden bildiğim en az yüz tane size şimdi isim sayabilirim. Cenazesine yetişmek için ya da düğününe yetişmek için metropolden uçak bulmadığı için özel araçla gelip yolda uykusuz kalıp ya da acele edip kaza yapıp vefat eden e, inanın yüzlerce insan var. E, bu insanlar gerçekten, bu halk bunu e, hak etmiyor. Türk Hava Yolları'nın e, C E O'ları, yöneticileri Afrika'nın ya da dünyanın farklı lokasyonlarının şurasına, şu noktasına uçuyoruz diye sosyal medya hesaplarında e, şeyler atıyorlar. E, işte Afrika'nın hangi noktasına uçuyoruz e, diye.
Ee, ben de onların o yorumlarına bir yorum yazıyorum. Diyorum ki siz bırakın Afrika'nın şu noktasına uçmayı. Gelin e, Türkiye'nin Van'ına uçun. Buradaki halkı perişan ettiniz diye yorumlar yazıyorum. Gerçekten bu halk bunu hak etmiyor. E, ulaşım bizim sektörümüzün olmazsa olmazı. Artık insanlar e, rahata e, alıştı. Artık insanlar teknolojiyle tanıştı. Artık insanlar için zaman çok önemli oldu, çok kıymetli oldu. E, biz kültür turlarımızı e, cumadan başlatıp pazara iki gece konaklamalı ya da üç gece konaklamalı yapıyorduk. E, İnsanlar ya bir gün izin alıyordu ya da hafta sonu değerlendirmek için metropollerden bu kente, bu şehre tatile geliyordular. Van doğasıyla, e, tarihiyle, e, ekosuyla, e, gastronomisiyle, e, özetle kahvaltısıyla dünyada isim yapmış bir şehir. E, yüz bir çeşit ürünümüz var Van'a e, turistin gelmesi için. Ama biz Van'a turist getiremiyoruz. Ne yerli ne yabancı turist getiremiyoruz.